Evet bayanlar baylar arkadaşlar selamlar. Şimdi ön takımla alakalı bakın burada bir şey göstereceğim size. Ön takımı şöyle. Evet, ön takımı lastiği çıkardık. Lastiği söktük. Görüyorsunuz diskimiz burada. Şimdi ön takımla alakalı size bir şey göstereceğim. Burada aşağıda kirikomuz var. Aşağı takozlarımızı koyduk. Lastiğimizi koyduk. Güvence olsun. Aracı kaldırdık. Ekstradan da şuraya kiriko koyduk. Şimdi bakın araçlarda zerotlar bozuluyor. Zerotlar bozulunca şöyle oluyor. Görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz? Böyle laçka oluyor zerot, bozuluyor. Tamam, zerotu değiştiriyorsunuz fakat zerotun bağlamış olduğu şurada viraj demir var bakın. E, zerotlar viraj demirlerine bağlı. İki tane var solda sağda. Bu zerotlar bozulunca e, e, dönüşlerde olsun, çukurlara girince olsun e, tak tuk sesler geliyor, ses yapıyor. Şimdi bu zerotumuzu değiştireceğiz. Görüyorsunuz. Fakat zerotun bağlı olmuş olduğu bakın şu demir. Viraj demirimiz. Bakın görüyorsunuz şöyle. Arkaya doğru gidiyor. Şimdi size burada bir şey göstereceğim. Evet. Şöyle yatalım. Şöyle yapalım. Bakın şu. Tutamadım. Evet. Evet. Bakın şu. Şu görmüş olduğunuz plastik e, viraj demirinin takozu. Bakın şimdi. Viraj demirini oynatıyorum. Görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz? Yani sadece e, zerotun kendini değişerek bakın. Gördün mü? Bayağı bir yer yapmış kendine. Özelliğini kaybetmiş. E, takoz sertleşmiş. Oradaki yer yapmış kendine. Dolayısıyla da orada laçkalaşmış. Bu takozları da değiştirmek lazım. Sadece zerotla olay bitmiyor. Takozları değiştirmezseniz de aynı zamanda zerotun kendisini bozuyor tabi. Çünkü bildiğiniz odun gibi olmuş. Yani taş gibi olmuş. Zaten oradan da gözüküyordur bakın. Bakın. Nasıl boşluk var görüyor musunuz? Yani zerotun kendisini değişip bırakmayın. Ve takozlarını kontrol edin. Mümkünse takozları da e, solda sağda iki tane var. Zerot gibi aynı. Bunları da değiştirmek lazım. Ben şimdi bundan bir tane aldım. Daha doğrusu iki tane aldım. Onları değiştireceğim şimdi. Bakın size göstermek istedim. Görüyor musunuz?
Aynen bu şekilde. Şimdi aldım bir tane, değiştirelim, ondan sonra tekrar bir kontrol edelim. Evet, bu şekilde. Z Rot'un kendisi de burada. O da şu. O da taktık, görüyorsunuz. Evet, şimdi değişelim. Ee, hem Z Rot'umuzu değişelim hem takozumuzu değişelim. Aynı zamanda aynısını karşıya yapacağız. Tekrar bakalım.